Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Muhammed'in saçını yapıyorum.
Bugün sizlerle birlikte
Yakışıklı güvenlik yapacağız önünde.
kuaför olmak istedi.
Ve şeye bakmayacağız. Aynaya ve telefona bakmayacağız.
Buraya gel, buraya gel.
Şöyle geldim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle. Şimdi çok güzel bir şey bu.
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Önünü beğendin mi? Bak bir. Güzel mi?
Oo, vallahi güzel.
Tamam, bak bana, bak bana.
Güzel yap ama yakışıklı güvenlik.
Şuraları ayıralım. Çok güzel olacaksın bu sefer. Şöyle yapayım biraz.
Aman teyzem başka çare
Kalbimde
Bir dakika.
yok.
sarılmadı. Güzel mi kaş?
Tamam.
Var burada ya, yiyoruz işte.
Kalbimde sarılmadı kalmadı bir yer.
Abla niye yakışıklı güvenlik şarkısını
Gerçi benim yok onun var.
Çünkü yakışıklı güvenliğin saçı
Yok yok.
yapıyorsun?
modelini yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Şöyle birazcık bu tarafa. Saçının bitmesine çok az kaldı. Bakma hiçbir yere sen. Sen bana bak. Sadece bana bak.
Tamam, bakıyorum zaten.
Gelsenize tabii arabaya koyun bak.
Şimdi şuralar hiçbir yer kalkmaması lazımmış.
Ha, böyle yapın. Gel ikiniz oynayın teyzem burada yerde gel.
Bu arada yakışıklı güvenlik dün bizi aradı.
Böyle hadi gel.
Evet arkadaşlar.
Lütfen benim saçımın modelini yapar mısınız? Bu arada 1 milyon oldu.
İkiniz hadi. Bir kere sen bir kere o.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Muhammed şimdi bak bakalım güzel mi? Çok güzel oldu.
Dur vereceğim, o biraz sürsün daha yeni eline.
Görüşürüz.